Herkese selam. Şimdi herkes kartlara odaklansın. Bakalım kimler uyumlanacak. Aklınızdaki kişiyle, kalbinizdekiyle, hayatınızdakiyle ortak geleceğiniz enerji alanında ne? Kartları çekiyorum. Hmm. Bakın şimdi. Şu an eğer beraber olduğunuz biri varsa <clears throat> ayrı da olabilirsiniz. İlişkiniz devam da edebilir. Belli kararlar vermek üzere de olabilirsiniz. Ee, bu ilişkide ya güven gitmiş, ya yaşanan ya da bir korku yaşamışsınız. Her iki tarafta olabilir bu. Siz ona yaşatmış olabilirsiniz ya da siz orada karşı taraftan görmüş olabilirsiniz. Hani temel deriz ya, temel sağlam olması gerekir, güven, şu bu. Ama sizde şu an baktığımızda bu güvenle ilgili bir sarsıntı yaşanmış. Yakın zamanda veya ortak geleceğinizde ilk başta e, aranızdaki yaşanan şeyi şifalandırmanız gerekiyor. Sıfırdan bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Kartların enerjisi bu. Siz aranızda bir şeyler yaşanmış, e, korku yaşanmış, kaybetme duygusu, güvensizlik. Kolektif enerjide herkes kendi yaşadığını bilir, uyumlandıysanız. Önce burayı bir şifalandırmanız gerekiyor. Gerçek anlamda sıfırdan bir başlangıç yapıp, eğer bunu yaparsanız, evet, yakın zamanda ve ilerisinde gerçekten hayatınızda e, güzel döngüler olacak. Her iki tarafta hak ettiğini alacak. Adalet sizin için başlayacak. Daha güçlü olacaksınız.
Yani size kalmış buradaki. Burayı şifalandırmanız gerekiyor. Aranızdakini şifalandırdığınızda evet yolunuz açık ve e, mutlu olacağınız bir ilişki olacak. Her iki taraf için de bu böyle. Teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.